Bodrumspor Volkan Demirel'le birlikte bir çıkış yakalamasını bekliyorduk ama Volkan Demirel'in biraz da zamana ihtiyacı olduğu açık takıma tam oturması için. Sivasspor'da bir aşağı yukarı eski performansından uzak kalsa da ligde kalmaya çalışıyor. Ben maçın iki bir skorla Sivasspor galibiyeti geçeceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Rizespor Bayburt.
Belki yanlışlıkla kazanmışımdır ya. Onu kontrol ediyorum.
Rizespor sezonu her ne kadar kötü başlasa da sonradan toparlandı.
Arkadaşlar, arkadaşımız hala kazandığına inanmıyor.
yedi maçta beraber sadece iki yenildi ama geçen hafta galibiyet maçı.
Kazandığıma inanmıyor daha doğrusu. Söylemedim ben de.
Ulan ne güzel kazanıyorduk ya. Şimdi yedi dört yenildik mi?
Ya hala kontrol ediyor hani kazandım mı, kesin mi? Gol haberi geldi.
Ben kabul ediyorum ya mağlubiyeti. Yapacak bir şey yok artık.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Lan çok halay çekesim var da o kadar cringe olacak ki.
Ben oynamam. Ben kaybettim. Ben niye oynayayım?
Ben tek başıma oynayınca sıkıntı olur. Bir kişi daha olsaydı, üç kişi mesela. Şimdi normal çok afilli bir sevinç yapmam gerekiyor ama halay çekesim var da Ankastresi izin vermiyor YouTube videosu bu da.
Ankastresi izin vermiyor.
Nasıl bir şey yapsak ya?
Bana tatlı şeker gelirse çekerim.
Tamam. Videonun sonunda halay çekeceğiz.
He, tatlı şeker gelmeyeceği için rahatım. Tamam, okey. Kabul.
Anlaştık.
Hadi ben şimdi şekerimi yiyeyim. Daha doğrusu önce bir çarkımı çevireyim.
Hemen geliyoruz. Hemen düzeni kurup gelelim.
Ben geçen hafta kaldığı yerden çevirmek istiyorum. Geçen hafta Onur Bey'e bu gelmişti. Şimdi bakalım, çevirelim çarkımızı. Bayağı güzel döndü. Bu sence bu kırmızı mı yeşil mi ya? Ben çok kararsız kaldım. Hafif parmağımla dokundum ama.
Şimdi bu buz çıktı. Ya ölü balık ya da çilekli smoothie.
Çilekli muzlu smoothie.
O da kırmızı renk oluyor ama bir şekeri bir getirelim.
Kırmızılı.
Şöyle.
Şu gibi ya bence. Bir hemen kameramızda da göstereyim.
Ben de şu şeyi bir yanına yana bir getireyim. Bir çarkı da yan yana getireyim, bir bakalım şöyle. Bence mantıken evet bu.
Benziyor gibi.
Şimdi
Ya şimdi bir yandan halay çekmek istemiyorum. Düğünlerde bile oynayan biri değilimdir.
harbi çekeceğiz ama ya. Olsun ya da olmasın.
Kötü gelse daha iyi ya. Çilekli muzlu smoothie.
Smoothie ya da ölü balık.
Hadi biz Bismillah diyelim, besmelemizi çekelim. Bu sefer ağzımda bekleteceğim biraz. Çok ciddiyim, ölü balık geldi.
Ciddi misin?
Tadı o kadar kötü değil zaten. Balığın ölüsünü yiyoruz da.
Ne içiyorsun, camsil mi? <laughs>
<laughs> Ama yine de kötü geldi.
Çilekli smoothie değil.
Ya en azından çilekle bana banana, banananın tadını <laughs> bildiğimiz için <laughs> asimile olmuşum. Tadı kötü.
Harbi kötü.
Sen Mahmut Tuncer'le baş başa bırakalım seni.
O zaman ben de şöyle tek başıma halay çekeyim. Bak değil mi Urfa?
Hoş değil. Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Antep'i dolaş da gel. Dılo dılo yaylalar.